Herkese merhaba arkadaşlar. Nana Aynur'a bir ajan olduğunu söyleyerek tehdit etti. Aynur Nana'dan gerçekten korktu. Yaman Ziya ile görüntülü konuştu ve Ziya'yı özlemediğini söyledi. Çünkü Yaman Ziya'ya konakta her şeyin Ziya'nın bıraktığı gibi olduğunu söyleyecek. Yaman Ziya'yı yanında hissettiğinden bahsedecek. Nana Yaman'ı duyunca Yaman'ın bir deli olduğunu söyledi. Nana zeki bir kız, Yaman'ı şimdiye kadar az da olsa tanıması gerekirdi. Nana Yaman'a karşı çok önyargılı. İdris'in yaptıklarına rağmen yine İdris'e inanmak, güvenmek bence delilik. Asıl deliliği yapan bence Nana. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Ziya görüşme sırasında Yaman'a bahçeye gömdüğü bir kutudan bahsedecek. O kutudan bazı çocukluk anıları ve bazı çiçek tohumları çıkacak. Yaman bunları görünce çok duygulanacak. Nana olanları anlamaya çalışırken Cenger Nana'nın yanına gelecek. Cenger Nana'ya Seher'in ölümünden bahsedecek. Seher'in ölümünü gören Ziya'nın tekrar hastalandığını söyleyecek. Nana, Ziya bahçe makası ile cinayet işleyebiliyor diye düşünecek. Peki Ziya nasıl olur da bu kadar etkilenir diye tekrar kendi kendini sorgulayacak. Ayrıca Nana Yaman'a ihanet eden adamın ölmediğini de öğrenecek. Nana gerçeği öğrenmek için İdris ile konuşmaya gidecek. Bence İdris Aziz'in Seher'e duyduğu aşktan bahsedecek. Belki de Aziz'in Seher'e yazdığı mektup işte bugün ortaya çıkacak. İdris, Aziz ve Seher'e iftira atabilir. İblis gibi bir pisliğin Seher'in hatırasına zarar vermesini ve ona iftira atmasını kesinlikle kabul edemem. Nana gerçekleri yine gözlerini, kulağını kapatacak. Bakalım bir sonraki bölümde neler yaşanacak. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı, kanalımıza abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.